Merhaba, harika pelikanlarla birlikteyiz. 2019 rengi Gold Marble. Nefis bir altın gövdeye sahip. Gerçekten reçine gövdenin geçişleri müthiş duruyor. Yine pelikan logosu, pelikan gaga klipsimiz kalemde harika. Şeffaf bölümümüz, yine mürekkebimizi buradan görebiliyoruz. Piston mekanizması, elde tutuşu her zamanki gibi zarif, şık. Hem bir hanımefendi hem bir beyefendi çok rahatlıkla kullanabilir. Çelik altın kaplama bir uca sahip ve uç seçeneklerinde fine, medium, bold ve extra fine tercih edebiliyoruz. Pelikan her zamanki gibi şıklığını ve zarafetini konuşturdu. 2019 ve 2020 rengi. Her ikisi de çok şık, çok güzel. Hem bir hanımefendi hem bir beyefendi çok şık kullanabilir.